Merhaba arkadaşlar, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. iki Haziran Salı günü BİM marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Gıdalardan oluşan oldukça kısa bir aktüel ürün kataloğu var. İlk ürünümüzle hemen başlıyorum. Efsane Osmancık pirinci beş kilogram otuz üç lira doksan kuruş. Efsane Tam Buğday Unu iki kilogram yedi lira kırk beş kuruş. Siyah nohut, siyah pirinç siyez bulguru, beluga mercimek, Kapadokya'nın beş yüz gramlık paketlerinde sekiz lira doksan beş kuruş her biri. Siyez unu, kavılca unu, mor buğday unu, dinkel unu yine Kapadokya'dan bir kilogramlık paketlerde on lira doksan kuruş. Çotonak ceviz yağı bir litre on beş lira doksan kuruş. Sek tereyağı var sırada bir kilogram kırk üç lira doksan kuruş. Tarihi Odun Pazarı'ndan filtresiz elma sirkesi, alıç sirkesi, incir sirkesi beş yüz milim iki lira doksan beş kuruş. Entabi markasının etsiz çiğ köftesi bir kilogramlık yedi lira doksan beş kuruş. Gürme iki yüz on iki kiraz biber turşusu üç yüz on gram dört lira doksan beş kuruş. Kenton Waffle Yap dört yüz gram dört lira doksan beş kuruş. Kenton markasının pankek yapı dört yüz elli gram otuz adet pankek dört lira doksan beş kuruş. iki Haziran Salı BİM Aktüel ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.